Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu da oynadım. Evet arkadaşlar, öyle bir efekt yapmak istedim. Evet, efekt bilgisayardan oynamadığım için efekt yapmayı bilmiyorum. Umarım ne lan? Umarım güzel olmuştur. Umarım güzel olmuştur. Selam, yarısı sucuklu, yarısı sade peynirli olsun ama hiç sos da olmasın. Tamam. Bırak abicim, sos istemedi. Yarı sucuklu, yarı peynirli. Yıkılmaz bu vatan. Ben video dışında siyah kutu almıştım arkadaşlar. Çok seviyorum ben siyah kutuyu. Çok çok iyi duruyor. Havali havali. Aa, şöyle olmamış, bir dakika. Tamam, oldu. Buyur. Oh güzel, sevdim bunu. Tabi seveceğimler. Sevmeyeceğim. 180 derecelik beyaz malzeme kullanıldı. Yarısında beyaz malzeme. Lan bir de beyaz malzeme yok ki. Allah Allah. Salak mıdır nedir be? İşte beyaz malzeme yok ki. Zekalı. Al sana kesmeden vereceğim. De. Ha, böyle mi istemişti bu? Abicim o boyun ne? Kadın. Kızım o boyun ne lan? Evet, benim pizzamın yarısı peynirli, yarısı sucuklu ve peynir. Yarısı peynirli, yarısı sucuklu ve peynirsiz. Tamam. Evet. Hamur koyduk. Pizzamın yarısı peynirli. Yarısı fazla oldu, bir dakika. At at at. Çöpe at.
Yarısı peynirli, yarısı sucuklu ama peynirsiz. Yani böyle bir şey istedi bizden. Ablamızın zaten kilosundan belli oluyor böyle bir şey isteyeceği. Anlamak çok da zor değil. Yıkılmaz bu vatan, atamdan kalan bu armağan. Ben ne diyorum ya? İyi pizza. Evet doğru. Tabii doğru olacak. Aa, bunun kardeşi gelmiş ya. Al kanka ya, sana güzel bir şey yapayım ya. Şöyle. Ha. Bu da diğer dayının kardeşi. Dilenci dayıyı biliyorsunuz. Evet. Bıgırıcı. Oha ooo. 3. Tat. Geç aga geç. Kendine sapla. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazın. Başka hangi oyunları oynayayım? Mesela benim oğlum Felicity iç mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyaları ile ilgili hareket bilmediği ipuçları vereceğim. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedin mi? Dekorları değiştirmek için boya kullanabilirsin. Harika. İşte sana küçük bir hediye. Onu nasıl özelleştireceğini göstereyim. Ya ben bunu istemiyorum ki. Tamam. Tamam. Şöyle şöyle. Ne olsun ya arkadaşlar. Sil arkadaşlar, sil sil. Böyle seri karıştırınca şey oluyor. İkinci alan.
Tamam. Al kanka. Umarım dekorunu özelleştirmekten keyif alırsın. Fırıncı, görüşürüz. Mağazaya. Oo. Sen gene mi geldin ya? Yarı mantarlı, yarı sucuklu sosisli pizza lütfen. Ne? Yarısı mantarlı, yarısı sucuklu sosisli, tamam. Hadi bu da son müşteri olsun arkadaşlar. Yarısı mantarlı. Hadi şurası mantarlı olsun. Sosis. Biliyorsunuz sucuk ve sosis en iyi arkadaş zaten. Bu videonun son müşterisi. Aa, çok kötü doğradım. Ne bu? Ne oğlum, sen istemedin mi malzemeyi, ne yapacağım? Hot dog. Evet. Ay. Ok, kip, bay bay. Hadi arkadaşlar. Hadi bu son olsun. Size 10 dakikalık video çıkartayım bari. Şöyle. Aa, bu para gidiyormuş lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hop. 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 Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bir daha görüşmek dileğiyle. Bay bay.